Selamın kolay Alemdar Bey. Maaşıma zam alıyorum diye bir delilik yaptım ve gittim kendime kocardıman bir cetvel aldım. Hadi bakalım konuşalım benim zammı.
Evet. Uzun uzun düşündüm. Sen haklısın. Yaptığın işin bir adı olmalı.
Bence de mesela denetmen. Nasıl? Sonunda da men var böyle. Top mürselmen.
Öğretmen maaşının yaklaşık 3 katı veriyorum sana. Bu işte tecrüben yok. 6 ayı bile doldurmadım bu işte. Ama sana zam veriyorum. %30 zam.
Hop yaşasın gelir dağılımı.
Hemen muhasebeye git, zammı teyit ettir. Zamlı maaşınla birlikte çıkışını da al. Kovuyorum seni.
Ya Alemdar Bey ama neden siz benim ne yanlışımı gördünüz?
Hallettiğim bütün işleri bir anda bıraktın gittin. İşler aksadı. Şimdi git, sana akıl verenden akıl al.
Somer, aç ağzını, aç ağzını anneciğim. Oo, aman teyzesi. <laughs> Aferin sana. Bak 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 geldi geldi. Oo, aferin.
Ya of!
Aşkım ne oldu? Ne işin var senin bu saatte evde?
Ya ben kovuldum. Allah'ım ya zam aldım. Aldığım zamla kovuldum. Çok ilginç oldu bu.
Ama aşkım daha geçen gün oda yapmıştı bu adam sana dayadı döşedi. Evi dizip nişan atan çiftler gibi oldunuz ya.
<laughs> Kurabiyem ya.
Mürselciğim, yoksa patron sana ağır konuştu da sen mi istifa ettin kuzum?
Yok ya direkt kendi kovdu. Yani hiç kovacak gibi bir tali de yoktu ama ben de ne bileyim hani böyle duşa girersiniz de sıcak duş gelirken bir de soğuk su gelir. Musluğu kapatacak eller köpük olur da duş perde.
Lan titrek tamam oğlum ya. Şok olmuşsun işte, kabul et. Oğlum bak, Alemdar'la hamama girersen eline bak, ayaklarına kese takacaksın. <laughs> Yoksa böyle köpüklü köpüklü kalırsın işte.
Babam öyle biri değil Cevahir. Ya Mürsel'cim üzülme sen. Babam da beni tazminatımı verip kovdu. Sonra geri aldı, sonra kovdu geri aldı. 3-5 kez oldu bu böyle.
Mürsel, tecrübe oldu oğlum. Bu Cevahir'in öyle tecrübeliymiş gibi konuştuğuna bakma. Bizim bir saatte seyrettiğimiz filmi 3 gündür çeviremedi hala.
Aşkım sen ne yapacaksın bugün?
Baba beni parka götür.
Ha, tabii ya Somer'i parka götürürüm. Başka işim gücüm yok ki. Kovuldum ben. Kovuk bir insanım.
Aa Mürsel, sen iş aramaya bak oğlum. Ben Somer'i parka götürürüm. Hadi Somer'cim sıkıca giyinelim ve parka gidelim. <laughs> Hop. Hadi bay bay.
Hadi bakayım yaramazlık yapma sakın. Parkta güzel güzel oyna.
Hadi bay bay oğlum.
Kurban olurum ya. Ah. Oy oy. Anam! Alemdar Bey kovmalara doyamadı beni. Alo, ben normal Mürsel.
Mürsel, sabah sabah rahatsız ettim seni ama senden bir ricam olacak. Dün seni bir kızgınlıkla kovdum ya.
Evet, hem de maaşıma zam yapıp kovdunuz. Çok canım acıdı.
Tamam işte. Aynı zamla geri alayım seni. Bütün işler üstüme kaldı. Toplantılarım var, nasıl giderim bilmiyorum.
Tamam Alemdar Bey, yani kabul ediyorum. Geri dönüyorum, zaten dönmeye yer arıyordum. Hiç yer yoktu. Öptüm. Alemdar Bey beni işe geri çağırıyor. Mesaiye bak be. İş çıkışı. Kovul. Sabah tekrar işe alın. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya ben sana dememiş miydim?
Ya bizim faydasızın da işler iyi ya. Gerisi kolay iş.
Ya Baba Bey, bak benim işler tıkandı ya, haberin olsun. Eskiden grubun beyni gibiydim, artık grubun kuyruk sokumu gibiyim.
Aman oğlum dikkat et. Pöçün batmasın.
Allah'ım ya.